Ne kadar kalacaksın Ankara'da?
10 gün kadar. Çok önemli bir ihale benim için.
Sana iyi şanslar dilerim.
Sağ ol. Seni çok arayacağım, özleyeceğim.
Ben de. Arkadaşlığımız iyi gidiyor.
Hiç bitmesin Ümran. Bak, ben zemzemle yıkanmış bir adam değilim. İçkim kumarım var. Sayısız kadınlar geçti hayatımdan. İçlerinde senden güzelleri de vardı.
Bakalım laf nereye gelecek?
Çok ciddiyim Ümran. İlk kez sevdim dersen bana inanır mısın?
Niye böyle oluyor? Bir kadın ve erkek niçin sadece arkadaş olamıyorlar?
Kadın çok tatlı ve güzelse erkek hayaller kurmaya başlıyor. Beni suçlama. Birden seviverdim, ayıp değil ya.
Ayıplamıyorum, şaşırdım biraz.
Benimle evlenir misin? Çok damdan düşme oldu galiba.
Düşünmeliyim. Benim de bir geçmişim ve sorunlarım var. Ailemle de görüşmeliyim. Çok düşünmeliyim Cemil.
10 uzun gün var önünde. Dönüşümde cevabını verirsin.
Peki. Yalnız şimdiden söyleyeyim, evet diyebilirim. Ama hayır dersem sakın kırılma.
Kırılmam. Ne olurum bilemiyorum. Çünkü seni çok seviyorum. Karar verirken lütfen bunu hatırla.